Evet. Hayırlı akşamlar diliyorum. Sorularla yolculuk, sırlara yolculuk olarak yine bu videomuzu böyle hazırlıyoruz. Bize gelen e, sorularda namaz müminin miracıdır. Bu miracı nasıl anlarız sorusuna karşılık benim miraçla ilgili şu dörtlüğümü söyleyeceğim. Buradan şifreler vererek çözmenizi bekliyorum. Bu miraç bir de yolculuk anlamında. Miraç nedir dendiğinde yolculuk. Yolculuk nedir? Rabbine yolculuk. Yani Resulullah Efendimiz yolculuğunu Rabbine yapmıştır. Miraç'ta bir gecede onu İsra suresinde ve Hücurat bir ve on sekizde Miraç yolculuğunda Rabbine yükselmiş, Rabbini Miraç'ta tanımıştır. Şimdi öbür videolarımda şunu söylüyordum. Allah tanınılır mı? Gözükür mü? Bilinilir mi? Konuşulur mu? Nerede? Resulullah Efendimiz bunu Miraç'ta, bu yolculukta tanımış, bilmiş ve Miraç'ta ne diyor? Mekke'den Mescid-i Aksa'ya, oradan yedi kat göğe çıktığını, iki yaydan daha yakın olduğunu, gözünün gördüğünü kalbi yalanlamadı. Bu Hucurat Suresi bir on sekize kadar olan Miraç yolculuğu. Şimdi biz bir soru sorardık eskiden. Allah nerededir sorusuna bu soruyu sorduğunuzda şu cevabı alırsınız. Her yerde cevabı verilir. Şimdi biz de madem Allah her yerdeydi, Resulullah Efendimiz yedi kat göğe niye çıkmıştır? Olduğu yerde değil mi görüşebilirdi her yerdeyse. Miraç yolculuğu yedi kat gökte onunla buluştu, görüştü, iki aydan daha yakın oldu, gözünün gördüğünü kalbi yalanlamadı. Demek ki Miraç Rabbine yükselmektir. Şimdi o konuda da şöyle düşünelim. Biz eskiden düşündüğümüz şekliyle yani Resulullah'ın kendi bedeniyle yedi kat semaya gitmiş, gelmiş. Eskiden öyle anlıyorduk. Öyle de anlaşılıyor. Acaba öyle mi anlayacağız? Yoksa şu yazdığım şiirde böyle mi anlayacağız? O anlayışı sizlere bırakıyorum. Yolculuk, Miraç.
Ümidimi kesmem asla Allah'tan. Deli gönlüm vuslat eder semahtan. Korkmuyorum Allah için yanmaktan. Hak'tan Hakka yolculuğum var benim. Dünya hayatına bağlı kalamam. Nefsim için hayatımdan çalamam. Sevdalıyım, bu dünyada kalamam. Hak'tan Hakka yolculuğum var benim. Cebrail'e, cennete bağlı kalamam. Nefsim için hurilere kanamam. Sevdalıyım, bir kararda duramam. Vuslata yolculuğum var benim. Gönül putlarını kıra kıra bitirdim. Benliğimi dostlarımda bitirdim. Sultanıma yokluğumu getirdim. Senden sana yolculuğum var benim. Yolculuk Mekke'den Mescid-i Aksa'ya. Yolculuk yedi kat nefsimdeki Aksa'ya. Yolculuk ak olan bu minaredeki Aksa'ya. Yolculuk bu minaredeki Muhammed'deki Aksa'ya. Fenaları yıka yıka geliyorum. Kendimi bula bula geliyorum. Muhammed'de var olmaya Ali'den Ali'ye geliyorum.